Trabzonspor Visca'yı istiyor. Visca'nın da gönlü var açıkçası. Gelen haberler o yönde.
Yani belki yani Visca'nın herhalde taraftarı özlemiş olabilir. Yani Başakşehir'de oynadı.
Çok uzun yıllar Başakşehir'de oynadı.
Orada belki doyuma ulaştı.
3 sezondur
Gerçi 3 sezondur. İyi de oyuncu yani Trabzonspor'un bu tür lider oyunculara ihtiyacı var. Yani özellikle orta sahanın ortasında iş yapabilen, topu kanatlara taşıyabilen, pas verebilen böyle lider oyuncu özelliği var. Geçen sene Trabzon'un en büyük problemiydi orta sahayı yönetememek. Bence iyi bir tercih ki olursa Trabzonspor'un orta sahadaki boşluğunu çok rahat doldurur. Ki Türkiye Ligi'ni de bilen bir oyuncu.
katkı sağlar. Hocam siz ne dersiniz Visca transferi için?
Katkı sağlar.
Trabzonspor'da yeni bir yapılanma içerisinde ve bu sezon 50. yılını kutlayacağı için şampiyonluk yarışının içinde olmak zorunda.
Şimdi Trabzon ligimizin için, Süper Lig için bence çok önemli ki yarışın içinde olması. Yani nitekim Trabzon'un bir mazisi var.
Doğru.
Dolayısıyla dört büyüklerde dediğimiz zaman zaten buraya Başakşehir de giriyor şu anda. İçine 5 oldu mu?
Bursa'da giriyor aslında.
Bursa'da giriyor ama Bursa biraz işler acısı.
Bursa 5. büyük, Başakşehir 6. büyük.
<laughs> Şimdi Türkiye Ligimizin
Ama Trabzon için dediğiniz doğru hocam. Yani ikinci devreye iyi başladı Trabzonspor. Taraflı tarafsız herkes mutlu oldu Trabzonspor'un bu kadar iyi futbol oynaması.
Renk getiriyor ya. Yani olmazsa olmazı ligin.
ben 97 yılında çalıştım. 1,5 senelik bir mazimiz vardı. O dönemde biz Vugrinic'i getirmiştim ben Türkiye'ye.
Evet.
Hatta 19 yaşında o dönemlerde çok genç bir oyuncu, bir de çok eleştirilmiştim.
Hı hı.
Sonra İtalya'ya transfer oldu. Bayağı ciddi bir Rada'ya getirmiştim o dönemde ben Türkiye'ye. Yani ciddi oyunculardı bunlar. Trabzon'a getirilmek hakikaten oyuncu zordu o dönemlerde.
Ama şimdi yeni stat, şehir biraz daha büyüdü. Müthiş bir atmosfer var artık.
Orası çok güzel bir şehir. Yaşam için o bölgelerden genelde ben şunu söylüyorum. Daha çok Norveç, İsveç, Çek Republic falan bu bölgelerden gelen oyuncular, Danimarka orada çok rahat eder.
Ya da komşu Gürcistan'dan Şota'yı da unutmayalım hocam.
Ayrıca <laughs> Şoto da bizim dönemimizde, bizden o dönemde Ajax'a geçmişti. Şöyle söyleyeyim, Visca iyi işler yaptı Türkiye'de. Şu anda biraz önce şeyi dinlediysek
Haberde.
42 gole imzası vardı. Dolayısıyla Başakşehir ciddi bir oyuncu kaybediyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isteyen bir kulübün böyle bir oyuncu kaybetmesi şu anda nasıl olur? Onun yerine kim gelebilir? Onu da düşünülmesi gerekiyor ama Trabzonspor için tam ideal bir oyuncu. Hoca için yapmak istediği oyun düzeni ve yakından tanıdığım için tam onun bir eldiven gibi eline girebilecek bir oyuncu. Yani oturacak bir oyuncu aniden.
Ersun Hoca'nın sistemine uyar diyoruz.
Çok uyar diye oyuncu ve de Trabzonspor'u oyun düzenine, çok yoğunlu oyun düzenine çok ciddi bir oyuncu katkısı olacağına inanıyorum ben.
Tabii Trabzonsporluların beklediği bir diğer transfer de Kucka. Uzun süredir Trabzonspor transfer döneminin başından beri ilgileniyor ki Juraj Kucka'nın da transferi için geri sayım başladı. Kucka ile anlaşan Bordo Maviler Milan'la masaya oturacak. Evet, Kucka bize de çok soruluyor. Size de çok <laughs> soruluyordur. Biz gazetecilerin kaderi. Trabzonların şu anda en çok istediği oyuncu.
Yani Milan'dan oyuncu söküp almak çok zor bir iş. Yani Muharrem Usta bunu başarırsa, hani diyoruz ya biz Trabzonspor'un bir yıldız oyuncu ihtiyacı var, böyle marka değeri yüksek oyuncular, işte Kuşka da tam buna uygun bir oyuncu. Keşke gelse. Yani hakikaten gelse Trabzonspor'un 50. yılında bu tür oyunculara, yani ben forma satmak için, stadı doldurmak için bu tür oyunculara ihtiyaç var bence Trabzonspor'da. Yani nasıl geçen sene bir Cardozo gelmişti. Hakikaten çok üstte bir oyuncuydu ama olmadı. Olmadı. Yani kan uyuşması olmadı. Kuşka gelirse o ortadaki boşluğu bir doldurur ve Trabzonspor'a bir hava getirir.
Siz ne dersiniz hocam Kucka için?
Şöyle söyleyeyim, ciddi bir oyuncu, katılıyorum. Ciddi bir oyuncu getiriyorlar.
Aynen.
Hakikaten umarım olur. Ben soru işareti olarak görüyorum. Çünkü oralardan dediğiniz gibi hakikaten oyuncu koparmak, buralara getirmek çok zor ama Trabzonspor adına çok yönlü bir oyuncu bir kere.
Milan'dan oyuncu sökmek çok zor.
Eleştirilen nokta şu, çok İtalya'nın üst düzeydeki kulüplerinde pek devamlılık bulamaması. Nedeni biliyorsunuz ki İtalya aşırı defansif organizasyonuna çok önem verir. Yani bir kalıp oynatır top kaybından sonra. Her gittiğiniz kulüpte en önemli faktör. Bugün Hakan Çalhanoğlu'yla öyle bir röportaj yaptım. Hakan'ın analizini İtalya araçlar. Bugün onu vermiştik. İtalya şöyle düşünüyor, tüm hocalar bunu düşünüyor, gol yememek. Bu felsefeleri zaten onları dünya futbolunda çok değerli yerlere getirdi. Dolayısıyla top kaybından sonra bu oyuncu biraz daha lüks tarzı bir oyuncuydu. Dolayısıyla İtalya'da bunu yapamadı. Ama Türkiye için bence çok ideal bir oyuncu ve Trabzonspor'u farklı bir yüzde verebileceğine inanıyorum. Çok ciddi bir oyuncu.
Ya Trabzonspor'un yani bu Visca ve Kuşka transfer olduktan sonra iyi de bir golcü ihtiyacı var. Yani gol ayağına ihtiyacı var. Şimdi orada Rodallega'dan geçen sene çok büyük verim aldı mı? Ben verim aldığına inanmıyorum. Yani belli maçlarda yani memnun oldum.
Yani Ersun Hoca'nın da çok memnun olduğunu düşünmüyorum ben de.
Onun için zaten maç kazanmak için bir gol yememek lazım, iki gol atmak lazım. Şimdi bunlar bazı hocalara göre değişen kavramlar. Forvetin çok güçlüdür. Dersin ki ben zaten atıyorum. Yani bir tane yerim ama <laughs> bazı hocalar için de defans çok önemlidir, zaten atarım. Çünkü bu iki aradaki bu çizgiyi çok iyi tartmak ve Belirlemek lazım. Ersun Hoca'nın zaten ofansif oynattığını herkes biliyor. Yani ofansif, tribüne hoş gelen futbolu seven bir oyuncu, hoca.
Maç içerisinde de sezon içerisinde de bir an önce sonuca gitmek istiyor Ersun Hoca.
Evet yani zaten işte bu zaman zaman evet yani bundan zaman zaman sıkıntı yaşadı.
Fenerbahçe'yi de en erken şampiyon yapan hoca olarak tarihe geçti.
Trabzon'un bu model uymadı. Çünkü defans attı.
Hı hı.
Özellikle ilk yarı yani bu iki tane transferden sonra toparlandı ama ilk yarı çok ne durumlara geldi yani küme düşme hattına düştü, üstünde kaldı. Ama ikinci yarıdaki o 10 maçlık seri özellikle Olcay Şahan'ın geldikten sonraki o toparlanma belki Mehmet Ekici kalsaydı, oynasaydı o dönemde belki Trabzonspor bu sene Avrupa Kupalarına gidebilirdi ama eldeki mevcut kadroyu yapacak başka bir şey de yoktu. Yeni sezonda mutlaka Trabzonspor'un böyle marka değeri yüksek böyle nokta transfer ihtiyacı var.
Ki o potansiyel de var hocam. Yani sizin döneminizden farklı olarak Avni Aker veda edildi. Zor bir statta Avni Aker. Trabzonspor için de zordu rakiplerinin olduğu kadar.
Yeni sezonda ben maç izledim.
Yeni stat muhteşem ve taraftar profili de değişmeye başladı.
Hakikaten muhteşem yani.
Daha sabırlı bir taraftar profili var.
Aynen.
Bu da takıma itici güç veriyor. Trabzonspor'un zorluklarından biri oydu. Taraftar biraz sabırsız. Hani bölge insanı da Trabzon insanı öyledir. Ataktır, dinamiktir ama şimdi değişiyor.
Ama şimdi tabii beklenti çok yüksek olunca yani beklenti çok yüksek olunca aynen.
Hı hı. Geçen sezon iyi sabretti Trabzon taraftarı. Üzerine düşeni yaptı bence.
Yani
Bu sezonda artık futbolculara büyük iş düşüyor.
Muharrem Usta yönetimi de Ersun Hoca'ya sahip çıktı. Yani, evet
O çok önemli zaten. Ya bir istikrar.
İyi bir yönetim var, vizyonu.
yani yüksek bir yönetim var ama burada önemli olan transfer isabet olması lazım.
Evet.
Yani bu kadar çok transfer savrulursanız kadronuz da şişiyor. Dosyalar hep FIFA'ya gidiyor, UEFA'lık oluyorsunuz. Trabzonspor'un bu konuda eski yönetimlerden kalma böyle alışkanlıkları var. Ondan çok çabuk kurtulmak lazım ki usta yönetimi de bu konuda çok inceleyip sık dokunması lazım. Buradan da uyaralım.
Ama Muharrem Usta iyi bir politika izliyor transferde. Kolay değil işte.
Tabii.
Eldeki futbolcu sayısı da çok fazla hocam.
Çok yüksek.
Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan biri o. Trabzon'da yaşıyor bunu.
Hiç unutmam Mehmet Ali Yılmaz Başkanımız o dönemde. İşte ben 3 ay Avrupa'ya ayrıldıktan sonra 3 ay futbolcu izleme portföyü Yılmaz Vural Hoca 3 ay dolaştıktan sonra çok ciddi oyuncular getirmiştim. Hatta Kjetil Rekdal'ı getirmiştim ben. Ve İstanbul'a getirdik. Sonunda ciddi rakamlar verildikten sonra Rekdal'ı biz tutamadık Türkiye'de. Sonra Trabzon'u görmek istedi. Trabzon'u gördükten sonra aslında Trabzon yöre açıdan bir sıkıntısı yok ama oyuncu pek kalmak istemedi. Yani sıkıntısı çok küçük bir yer. Dar olduğu için büyük bir şehirden geldikten sonra o dönem yaşamıştık, hiç unutmam.
Tabii ama Trabzon'da şimdi eski Trabzon değil.
Ben Ciddi oyuncuları Türkiye o dönemde Trabzonspor'a getirememiştik ama sonra biraz daha bir genç oyuncu, daha işte eski demir perde olan ülkelerinden oyuncu bulup getirmeyi başardık. Onlar da zannediyorum iyi işler yaptı. Ama Trabzon artık çok farklı bir... Ama Trabzon'un şuna ihtiyacı var.
Evet.
Altyapılara devam etmesi gerekiyor. Trabzon'un bildiğimiz Trabzonspor'un sadece oyuncu portföyünü dışarıdan alıp değil, kendileri yetiştirmekle zaten ismini
Hocam hiçbir
Yani biz şu
yapmıştı.
kulüpte
anda gündemde olduğu için Yusuf Yazıcı'yı biliyoruz ama nice Yusuflar var altyapıda Trabzon'da, değil mi hocam?
o kadar
Trabzon bu çok önemlidir. Onu da bu yatırımları yaparken bunu da göz ardı etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Buraya daha ileri dönüşlü yatırımlar yapılması gerekiyor. Hatta joint venture kulüpleri olabilir. Bunu partner kulüpleri olabilir Avrupa'da. Trabzon'un buna ihtiyacı var.
Yeni yetenekler var altyapıda biliyoruz örneğin Abdülkadir var.
var ama yani aynen.
Hala bekliyoruz Abdülkadir'in gelmesini.
Ama şu var, bu özellikle Türk futbolunda bu altyapı zaten bir kangren. Yani sende bir oyuncu çıkıyor ya da çıkmıyor işte Yusuf Yazıcı dedin. Beşiktaş'tan yani mecburiyetten yani evet yani Fener'de bu sene kim geldi, Galatasaray'da kim geldi bunları sorgulamak lazım.
O da mecburiyetten çıktı aslında. Mehmet Ekici'nin oynamak istememesi, kadro dışı kalması.
Biz her sene altyapı altyapı diye başlarız. Sonra olmadık oyuncular transferlerde alınır. Özellikle Anadolu kulüplerinde. Sonra gelen noktayı bakarsınız ki işte biz Türk futbolu Avrupa'da niye başarılı olamıyor noktasına geliriz.
Mümkün değil zaten. Yani sizin kendi çocuklarınızı yetiştirdiğiniz tarzımız bakılırsa, bunu zaten araştırıyorum ben şu anda.
Yani
Bizim ülkemizde yaklaşık 4 ile 6 yıl arası altyapı eğitimi var. Yani aslında siz ilkokuldan hani üniversiteye gidiyorsunuz. Aradaki o boşluğu tamamlamıyorsunuz. O eğitim dönemini tamamlamıyorsunuz. Yani bugün 2002 yılından sonra Almanya'daki mecburiyet, yani federasyonun baskı kurduğu Almanya çok kötü bir dönemdeydi.
aynen.
2002 yılında bütün profesyonel kulüpler altyapı akademi kurmak zorunda. Yani yatılı akademi kurmak zorunda oldular. Dolayısıyla burada yaklaşık 700 hocaya, 700 teknik adama eğitim platformu ve kendini bulma, yani eğitici olarak platformu teknik adamlara bulundu. Dolayısıyla Alman futbolunun gelişmelerinden bir noktası, bir mozaik taşı buydu. Bizim ülkemizde maalesef tabii ki bizim günlük sosyal yaşamımızda sabır yüzdesi biraz çok az.
Yok hocam milli takımın yarısındaki gençler hepsi gurbetçi zaten yani.
Evet, dolayısıyla bunu federasyon ancak üstlenebilir.
Yok hani zaten yani oradan belli sıkıntının nerede olduğu. Biz bunu çözemedik hani Fatih Terim Sportif Direktörü, Türkiye Sportif Direktörü ama altyapıdan yetişen oyuncumuz yok. Hep gurbetçilerden, gurbetçileri yani işte en son Kerem Demirbay değil mi? Almak istedik.
Çok da.
Almanya son dakika devreye girdi, almadı.
Onu kaybetmemiz çok büyük bir dezavantaj.
Yani ama neticesinde böyle yani kendi yetiştirdiğimiz yani sahip çıktığımız değerlerimiz yok. Onun için de büyük sıkıntı.
Bakalım önümüzdeki sezon nasıl bir Trabzon izleyeceğiz? Avrupa'da olmaması avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Siz nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Her zaman dezavantaj. Çünkü bence tabii ki baskı oluşuyor ama biz de şunu kamuoyundan ve basının bunu çok iyi değerlendirmesi ve üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca zaman zaman basının gereksiz bir baskı oluşturuyoruz. Öyle bir sinerji oluşuyor. Bu tarz takımların ne kadar çok oynarsa, ne kadar enteresan yarış içinde bulunursa o kadar da çok takımı bulmakla bir oran çizebilirsiniz. Yani burada hazırlık döneminde şimdi yeni bir kadrolar oluşturuluyor. Bir teknik adam olarak siz bu yeni dönemde en azından 6 ve 8 karşılaşmak istersiniz ki takımın ritmi bulunsun. Dolayısıyla burada ne kadar çok oynarsanız o kadar da avantajlı olabilir diye düşünüyorum. Ama olmaması tabii ki hem maddi açıdan hem belki rahat hazırlanabilir. O yüzdeyi düşünürseniz ben ona teknik adam olarak o görüşte değilim.
Yeni sezona yeni bir golcü ve nokta transferlerle başlamak istiyor Trabzonspor. Görünen o Bordo Mavi takım.
Yani bence Trabzonspor'un Avrupa Kupaları olmaması bir yerde dezavantaj, bir yerde avantaj. Niye?
Tek kulvar dediğimiz.
Tek kulvar olacak. 50. yıl, çünkü orada asıl beklenti burada 50. yıl beklentisi.
Şampiyonluk olması.
Yani asıl bence hani belki Beşiktaş'a o baskı yok şu anda. Belki Galatasaray'da da yok ama Trabzonspor çok üst düzeyde. Niye? 50. yıl şimdi 50. yıl lasmanı oldu. Her söylem şampiyonluk yoluna çıkacak. Sen şimdi 50. yılında şampiyon olamamış bir Trabzonspor büyük sıkıntı yaşar. Böyle bu kadro yapısıyla eğer bu transferler de olmazsa ki inşallah olur, Trabzonspor lige rengidir. Yani Bursa'da, Başakşehir'de, diğer takımlarda ama yönetimin iyi transfer, nokta transfer, boşlukları doldurabilecek. Şimdi Trabzonspor artık deneme yanılma dönemi bitti. Yani geçen seneki işte Endoylar alındı, Estebanlar alındı, birçok yabancı oyuncu alındı. Kaçı tuttu, kaçı faydalı oldu? Alt alta yazılması lazım. Herhalde Ersun Hoca bunları bakmıştır. Kimleri aldım, kimler bana faydalı oldu. Yani bu Kuçkalar, Viskalar iyi bir golcü mutlaka lazım. Yoksa Trabzonspor'un yeni sezonunda yine tartışılan bir kulüp olmaktan ileri gidemez diye düşünüyorum ben.
Şu anda gelen isim Bongonda. Genç isimleri de buluyor Trabzonspor. İşte Visca olursa büyük katkı sağlayacak.
Bak Visca'da hiçbir sorun yok. Spor kamuoyu Visca'yı hayatta tartışmaz.
Hı hı.
Kuçka'yı tartışmaz ama bilinmedik oyuncuları yani Avrupa futbolundan böyle kıyıda köşede kalmış oyuncuları alırsan Trabzonspor'a o olmaz. Olmaz. Yani ben her platformda söylüyorum. Trabzonspor'un nokta atışı ihtiyacı var.
Yani onun dışındaki hiçbir transfer baş ağrısı olur Trabzonspor için.
Şimdi biraz önce bahsetmiştim. Pardon, lafınızı kestim, pardon.
Estağfurullah.
Bence bir joint venture olabilir. Burada bir yıllık veya 2 yıllık kiralık Beşiktaş'ın gittiği yol olabilir. Maddi sıkıntısı, siz burada ciddi bir rakamlar harcayacaksınız. Bu yolda önünüzde bir 50 yıllık düşünce var ama tabii burada yarışın içinde olmak Süper Ligimizin için çok önemli. Trabzon mutlaka yarışın içinde olması lazım. Yüksek, yani kalite değerini artırıyor bir kere ligimizin. Dolayısıyla burada joint venture kulüpler olabilirdi. Onu nasıl yapabildiler? Yaptılar mı? Hangi kulüplerle görüştüler? Bu artık bu tarz birlikteler. Ya bakarsınız Manchester City, Manchester United, Ajax Cape Town, Ajax Amsterdam bağlantısı, bunlarla yıllarca çalıştım ben. Ajax Amsterdam'ın yetiştirmiş olmadığı son 10 yılın içinde 3 tane dünya çapında oyuncu Ajax Cape Town yetiştirdi.
Yani Güney Afrika'da.
Güney Afrika. Evet. Dolayısıyla bu tarz joint venture'lar çok önemli. Belçika'da misal Belçika'nın bugünkü dünya futbolunun çok önde bir isim, bir milli takım ismi varsa, bir platformu varsa bunu da İngiltere ile joint venture gruplarına bağlıdır. Çok iyi, ciddi hocalar yollamıştır İngiltere kulüpleri. Misal İspanya'nın Fransa'daki kulüplerle, Barcelona bugün Olympique Lyon, Olympique Lille'le bir bağlantısı olan joint venture kulübüdür.
Doğru.
Olympique Lille bugün 15-16 yaşında Belçika'dan ciddi oyuncuları sadece hududa yakın akademisine bulunduruyor. Buradan ciddi oyuncuların 17-18 yaşlarına geldikten sonra La Masia'ya transfer etme planlaması var. Yani dolayısıyla böyle bir joint venture grubuna girmek zorundalar.
Trabzon'da bu modeli uygulayabilir diyerek noktayı koyalım. Quaresma ile koyacağız noktayı. Çok teşekkür ediyoruz Muhsin Hocam.
Ben teşekkür
Aydın Bayram, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, Quaresma portresiyle veda edeceğiz. Dünya futbolunun önemli yıldızlarından Beşiktaş'ın yıldızı Quaresma'nın herkes tarafından merak edilen hayat hikayesi geliyor ekrana.